Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmen devlet propagandasının merkezinde yer alan Cumhurbaşkanlığı ailesinin kişilik kültü bütün kadınlar Cumhurbaşkanının annesine eşit olmalıdır. Geçtiğimiz günlerde Ashgabat Devlet Müzesi'nde Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un annesi Ogulabat Kureyeva tarafından yaratılan el sanatlarının sergilendiği bir kadın sergisi düzenlendi. Sergideki tüm kadınlar akal desenli başörtüsü takıyordu. Serginin hemen ardından müzenin konferans salonunda kadınların el işi yapmaya teşvik edildiği, ahlaki karakter derslerinin verildiği ve Cumhurbaşkanının annesiyle eşit olmaya teşvik edildiği bir toplantı yapıldı. Mary kentinde de aynı olaylar yaşandı. Radyo Azatlık muhabiri bunu bildirdi. Muhabirlerimize göre Ashgabat'taki sergide Ogulabat Kureyeva'nın bin dokuz yüz yetmiş yılında gençken yarattığı kurte, düğün pelerini ve yün çorap gibi yaratıcılığının örnekleri sunuldu. Devlet Haber Ajansı, serginin on sekiz Mayıs'ta Türkmenistan Kadınlar Birliği Merkez Konseyi ile birlikte Kültür Bakanlığı Milli Cengeç Meclisi tarafından düzenlendiğini bildirdi. Başkentte yaşayan bir kişi Radio Azatlık'a verdiği demeçte, her zamanki gibi sergiden sonra her kadının iğne işi yapması, nakış yapması, elbise dikmesi ve takke yapması gerektiğini belirten simüle bir toplantı yaptık dedi. Ona göre yetkililer, her kadının Cumhurbaşkanının annesine eşit olmasını, onun örneğini takip etmesini talep etmeye başladı. Azatlık'ın Mary muhabiri aynı etkinliğin yirmi bir Mayıs'ta Gözhagumli Ziyafet Salonu'nda yapıldığını bildirdi. Bu etkinlik aynı zamanda Cumhurbaşkanının annesinin el sanatına ithaf edildi. Katılımcılar, modern dikiş makinelerinin kullanımını eleştirerek işlemenin sadece elle yapılması gerektiğini söylediler. Onlara da ahlaki karakteri gözlemleme ihtiyacı hakkında ders verildi. Etkinlikte bir katılımcı, kısacası tüm kadınlar başkanın annesi örneğini takip etmelidir dedi. Aynı konuyla ilgili bir başka etkinlik de Mary Şehir Kütüphanesi önünde gerçekleştirildi. Kız öğrenciler zorunlu olarak katılıyordu. Türkmen rejimi, Berdimuhamedov ailesinin kişilik kültünü tutarlı bir şekilde yüceltti. Başkanın ailesi, oğlu ve torunları yüceltilir. Buna ek olarak, yetkililer düzenli olarak devlet kurumlarında, okullarda ve üniversitelerde bir Türkmen kadının nasıl giyinmesi gerektiğini anlattıkları, kadınların ve kızların görünüşleriyle ilgili gereklilikleri ve kısıtlamaları duyurdukları toplantılar düzenliyor. Mary'deki son toplantıda organizatörler makyaj yapan kadınları eleştirdi. Bir Azatlık muhabiri ile yapılan röportajda etkinliğin katılımcılarından biri, eski zamanlarda kadınların makyaj yapmadıkları ve toplantıya gelen kadınları yüzlerinde makyajla utandırdıkları iddia edildi dedi. Meryem'deki toplantıya katılanlar, organizatörlerin sadece Cumhurbaşkanının annesinin el sanatlarını övdüklerini ve diğer Türkmen kadınlarının uygulamalı sanatı hakkında hiçbir şey söylemediğini söyleyerek şaşkınlıklarını dile getirdi.
Mary'deki toplantıya katılan bir başka katılımcı, sergide sanki sadece Cumhurbaşkanı'nın annesi nakış işleriyle uğraşıyor, diğer Türkmen anneler ise fazla çalışmaları hakkında hiçbir şey söylenmediği için hiçbir şeyi nasıl yapacaklarını bilmiyorlardı diyor. Türkmenistan'ın her velayatı, bu bölgeye özgü uygulamalı sanat örneklerine, kendi desenlerine ve süslemelerine sahiptir. Annelerimiz ve anneannelerimiz dünyaca ünlü halıları dokuyorlardı. Her velayatın kendi desenleri vardı. Türkmenistan'dan bir kadın Azatlık muhabirine verdiği röportajda, halı, keçe ve diğer el sanatlarındaki desenlerden, bunların hangi bölgede yapıldığını öğrenebiliriz dedi. Muhabirlerimize göre, Ogulabat Kurayeva'nın el sanatlarını yücelten haberler bugünlerde devlet televizyonunda gösteriliyor. Cumhurbaşkanı iki bin on sekizde annesi hakkında bir kitap yazdığını duyurduktan sonra, Kurayeva'nın kişilik kültü devlet medyasının ana faaliyetlerinden biri haline geldi. Türkmen hükümetinin üst düzey yetkilileri, Cumhurbaşkanı tarafından yazıldığına inanılan kitabı reverans yaparak alıp üç kez alınlarına getirdiler. Kurayeva'ya bir kahraman doğurduğu için teşekkür eden şarkılar ithaf edildi.